Engin Ardıç, İç ve Hiç. Önce şaşırdım. Bedri Baykam da Muharrem İnce'nin yanına kaydı sandım. Öyle ya, C H P'de o kadar ezildi ki. Başkan olmak istedi, yapmadılar çocuğu. Bir tüzük hazırlamış. Bu bir demokratik dijital devrim tüzüğüymüş. üç D programı. Emrehan Halıcı bile bu kadar iddialı konuşmamıştı ama o Ecevitçidir. Peki nasıl olacakmış bu dijital devrim? Dijital olduğuna göre herhalde bilgisayarda olacak. Abuzer Kadayıf da her şey çok dijital diye yakınıyordu. Üyelerin dijital dünyaya daha uyumlu hale getirilmesi isteniyormuş. Emekli Ankara memurları için zor ama denesinler. Böylece halkla siyaset doğrudan buluşacakmış. Hani E B A gibi bir şey. Bu sayede üyeler ilçe başkanını, belediye başkanını ve hatta genel başkanı kendileri seçebileceklermiş. Yani oturdukları yerden. Demek ki kurultaya murultaya gerek kalmıyor ya da sanal kurultay yapacaklar. O zaman adayları neyin kapısına oturtacakları da mesele olmaktan çıkıyor. Herkes kendi evinin memişhanesine. Baykam her türlü aday için genel merkeze ancak yüzde üçlük bir kontenjan tanıyor. Üst üste iki kere seçim kaybeden genel başkan da gidecekmiş. İnönü üst üste beş kere kaybetmişti, belediyeleri saymıyoruz. Amaç elbette bir punduna getirip Kılıçdaroğlu'ndan kurtulmak. Ama Muharrem İnce gibi de partiden kopup ofsayta düşmemek. Ağır abiler Altan Öymen, Hikmet Çetin ve Murat Karayalçın elbette mutlu olmuşlardır. Ama C H P'de bir şeyin değişmeyeceğini de bilirler. Baykam Kılıçdaroğlu'ndan randevu istemiş, yani o mektup yazmıyor bazıları gibi, tüzük taslağını kendisine sunacakmış. En çok buna güldük. Bir türlü göremedikleri şudur. Bütün bunlar partinizin içini ilgilendiren meseleler. Bize ne kardeşim, başkanınızı Facebook'ta mı seçtiniz, Instagram'da mı seçtiniz? Tüzük değişikliği yaptık yapacağız diye o istenmez. Meseleniz Türkiye'nin taş çatlasa dörtte birini ilgilendiren bir meseledir ki onların da çoğunun aman parti içi demokrasi diye yanıp tutuştuğunu hiç sanmayız. Yılmaz Ateş'in o çok fiyakalı ulusal birlik kadro hareketi de halka çözüm önerelim deyip duruyor ama o çözümlerin neler olduğunu bir türlü bulup da söyleyemiyor. Tıpkı Muharrem gibi. Yok, tövbe. Muharrem iktidara gelince senato kuracakmış. bin dokuz yüz altmış birin kurucu bürokratları da bunu çözüm sanmışlardı. bin dokuz yüz seksen ikinin daha başka bürokratları ortadan kaldırdılar. Demek ki cancağızım, yeni şeyler söylemek lazım.